Mutlu günler dileyelim öncelikle. Spor Toto Süper Lig'de bitime 3 hafta kala Fenerbahçe şampiyonluğunu ilan etti. Sevgili Mehmet Demirkol stüdyoda konuğum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Takımın genel bir değerlendirmesini rica ederim sizden. Fenerbahçe'de şu an moraller çok yüksek.
Tabii.
Ersun Yanal ve Caner'in sözleşmesi olur mu olmaz mı? Sizin yorumlarınızı alalım.
Dün yapılan açıklamalar, Ersun Abdullah Yılı'nın yaptığı açıklamalar Ersun Yanal'la da Caner'le de sözleşme yapılacağını gösteriyor. Bu Fenerbahçe açısından sevindirici çünkü iki kilit isim. Ersun Hoca Aykut Kocaman'dan devraldığı iyi bir takımı başka bir oyun oynatarak şampiyonluğa çok erken ulaştırdı. Daha erken de ulaştırabilirdi. Yani hakikaten başarılı bir ilk yarı. Özellikle ligin ilk yarısı 2.4 puan ortalamasıyla, maç başı puan ortalamasıyla oynadılar. Bu lig için çok yüksek, rekor sayılabilecek bir seviye. İkinci yarı biraz vites düştü deplasmanlarda ama oyunu dönüştürebildi. Tabii onun oyununu daha da kuvvetlendirecek bir iki transfer yapılması şartıyla özellikle orta sahasında Fenerbahçe'nin topla ilişkisi daha iyi ama iki yönlü de oynayabilen bir iki oyuncu alınırsa bir de bir santrfor muhtemelen yerli, tercihen yerli pivot bir santrfor alınırsa bu takımın seviyesi önümüzdeki sezon daha da yükselir.
Evet.
Çünkü rakipler krizde. Rakipler ciddi krizde. Fenerbahçe'nin yeniden şampiyonluğun bir numaralı adayı olması Caner ve Ersun Yanal imza attıktan sonra daha kolay olacaktır.
Peki Fenerbahçe zor bir süreçte zor bir şampiyonluk elde etti. Çok konuşuldu, yazıldı, çizildi ama sizce şampiyonluğun temel sırrı Fenerbahçe'de bu sezon ne oldu?
Ersun Yanal bence. Yani Ersun Yanal temelini bozmadan, Aykut Kocaman'dan aldığı temeli bozmadan çok iyi dönüştürdü takımı başka bir oyuna. Yani bir pas takımından direkt oynayan bir takıma dönüştürdü. Oyuncuları rollerine ikna etti. Bu birçok takımda yapılamadı. Galatasaray'da mesela Burak kendi pozisyonuna ikna olamadı bir türlü. Çok böyle oyuncu var. Selçuk ikna olamadı. Ama Fenerbahçe'de her bir oyuncu kendi pozisyonuna, kendi işine çok iyi ikna edildi. Sow mesela hem defans hem hücum oynayabildi. Caner hem hücum hem defans oynayabildi. Herkes kendini işine tam olarak verdi. Yedekler girdikleri zaman işlerini çok iyi yaptılar. Bekir'i çok net örnek verebiliriz. Ligin en iyi yedeği.
Evet.
Temel faktör Ersun Yanal ve planına oyuncuların ikna olmuş olması ve dolayısıyla rakiplerin de ikna olması. O da önemli. Çünkü rakipler kazanamayacaklarına inandılar sonunda. Her maçın içinde çok önemli dönüm maçları var Fenerbahçe'nin. Bir Bursa maçı var mesela. Son dakikada Bursa oyunu beraberliğe getirmesine rağmen deplasmanda Fenerbahçe yeniden maçı kazanmak üzere gitti ve maçı kazandı. Bu rakipleri düşündürüyor. Kolay değil yani.
Evet.
Eninde sonunda bunlar maçı kazanacak diyorlar. Fenerbahçe bunu yaptı. Temel etken bence bu. Zor bir süreç tabii. Bu 3 Temmuz süreci zor bir süreç. Ama bunu avantaja çevirmeyi bildi Fenerbahçe. Yani kenetlendiler. Bu çok önemli. Taraftarıyla, Camiasıyla, kongresiyle, oyuncularıyla. Bunu bir avantaja çevirdiler.
Peki sevgili Mehmet Demirkol, yönetim sürecinde de Ali Koç'un ismi geçiyor. Sizce ilerleyen günlerde Fenerbahçe ile ilgili çok büyük bir sürpriz yaşar mıyız? Yoksa yönetim bizim tahmin ettiğimiz gibi ya da konuşulanlar gibi mi şekillenir?
Şimdi Aziz Yıldırım tabii o beklenmedik durum olursa, hapishaneye girerse yeniden, cezaevine girerse ondan sonra nasıl bir yönetim ne yaşar onu bilmek mümkün değil. Çünkü çözülmeler de olabilir. Artık ben tamam istemiyorum diyecek yöneticiler çıkabilir. Böyle olursa başka bir yöntem izlenir. Ali Koç'un bir gün Fenerbahçe başkanı olmak gibi bir hayali var. Fenerbahçelilerin de en çok istediği isim. Dolayısıyla çok rakip yok ona ama tabii bunlar sonuç itibariyle iş adamları ve hani hayatlarını belli bir duruma göre kurguluyorlar.
Evet.
Onun için sıra geldi mi gelmedi mi Ali Koç kendisi karar verecek. Onu biz buradan bilmemiz mümkün değil. Ama bir gün Ali Koç Fenerbahçe başkanı olacak.
Peki
Onun hiç kuşku yok.
bir gün.
Onu biliyoruz. Bugün olacağını biliyoruz. Ama bugün mü olacak? Bugün kendisini yani hayat planı içinde bugün başkanlık var mı? Onu Ali Koç'a sormak lazım.
Peki birinci belli, tamam. İkincilik yarışı için kısaca bir değerlendirmenizi alırsak sonra noktalayalım.
Ya ben Beşiktaş'ı şanslı görüyordum hafta sonuna kadar ama kendi kendilerini sabote ettiler açık söylemek gerekirse. O gece kulübü vurulma olayı sonrası ben bir kenetlenme olacağını, kendilerini ispat etmek için uğraşacaklarını düşünüyordum ama maalesef bugün itibariyle şunu söyleyebiliriz. Beşiktaş'ta bir o reklamda olduğu gibi gece stat yapımında hakikaten çalışacak kadar çalışan oyuncular var. Kendilerine bakanlar var. Bir de diğerleri var işte, bu olaya karışanlar var. Böyle bir ekip bu hafta sonu sergiledikleri dağılmış bir görüntüydü. Sivasspor her maçında neredeyse gol yiyen, ligin en çok gol yiyen ikinci takımı. 1-2 pozisyona girebildi Beşiktaş ve çok kötü kullandı. Yani bundan sonra zor maçları da var. Kasımpaşa'yı bu performansla yenmek kolay değil. Artık Galatasaray'ı biraz daha şanslı görüyorum.
Evet, ikincilik yarışı devam ediyor ligde. Sevgili Mehmet Demirkol, hem değerli vaktiniz için hem de değerli görüşleriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.